Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yumurtalı köfte yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Dün ben yoğurtlu köftesi yapmıştım. Böyle hamurum kalmış. Bunu da yumurtalı köfte yapacağım. Hepsi hazırlayacağım şimdi. Köftemi bitirdim. Suyum kaynıyor. Biraz tuz ekleyeceğim. Köfteyi ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Haşlansın. Şimdi yumurtasını hazırlayacağım. Tencereye yağımı ekledim. üç tane yumurta kırdım. Biraz pul biber atalım içine. Şimdi yumurtayı ekleyelim. Bu yeterlidir. Şimdi köftemiz de pişti. Bismillahirrahmanirrahim.
Köftemiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.